Bir yardım daha yavaş yavaş ay çok da korkuyorum ama ah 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 hadi bakalım ben geçiyorum hop geçtim hadi önce anne sen de gel geliyorum geliyorum aa benim yükseklik korkum var ama örümcek adam hemen koştun gittin ben nasıl geçeceğim buradan ee, ben böyle köprüden geçerken başım döner ki ama benim ya nasıl geçebilirim ki Heh, dur yavaş yavaş Tek tek adımlar atayım. Aa aşağısı da çok tehlikeli gözüküyor. Örümcek adam biz buradan geçmek zorunda mıyız? Evet evet başka geçiş yolunuz yok. Ya nasıl bir köprü yapmışlar ya ahşaptan insan demirden yapar. Ben nasıl geçeyim buradan şimdi? Ya e, o kadar yüksekten korkuyorum ki. Hadi hadi derken... korkusuz olma geçersin geçersin. Ya geçemiyorum örümcek adam. Yani içimde kötü bir his var. Geçmekte zorlanıyorum. Nasıl yapacağım? Ah dur bir adım daha atıyorum. Tamam Attım bir adım daha Yavaş yavaş Ay çok da korkuyorum ama ah ah, ah ah ben demiştim sana içimde kötü bir his olduğunu. Eyvah köprü yıkıldı. Altında da lavlar var. Ben şimdi ne yapacağım? Örümcek adam yardım et. nasıl kaldım burada. Örümcek adam köprü yıkıldı. Beni tartmadı. Benim kilomu tartmadı. 45 kiloluk kadını tartmadı köprü. Tartmayan köprü. Buğdaylar söyledi mi? Ya sen ne buğdayından bahsediyorsun? Ben sana ne diyorum? Lavlar var yanacağım diyorum yanacağım. Buğdaylar söyledi mi örümcek anne? Ya buğday buğday bilmiyorum diyorum sana. Eyvah köprüde asılı kaldım. Eyvah, ya, benim çok acele etmem lazım ya. Ya lütfen yardım et örümcek adam. Ya baksana hayattayken cehennemi yaşıyorum şu anda. Altım ateş kuyusu. Çok acele etmem lazım, çok acele etmem lazım. Önce anne, çok acele etmemiz lazım. Nereye acele edeyim görmüyor musun? Koyunları beslememiz lazım, aç kalacaklar. Ya ben sana diyorum ki lavlara düşeceğim, köprü yıkıldı. Sen diyorsun ki bana koyunlara bakalım. Ya sen tutunursun, tutunursun. Bana oradan fırlat, fırlat, budayları fırlat. Ya ne budayından bahsediyorsun, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben sana diyorum ki canımla... Ben canımla... <laughs> Canımla uğraşıyorum Koyun Köylüler köylüler Siz Hiç hiç buğday var mı Yok mu buğday Nasıl kimse izliyor Arkada var bir bu buğday Neyse size şey, şey yapan da değil Koyun Koyun can derdinde Benim adam da et <laughs> derdinde Ben diyorum ki buradan avın içine düşeceğim Yanacağım O bana diyor ki koyunları aç kaldı Ya örümcek adam bir şey yap Kollarım tutmuyor artık düşmek üzereyim Örümcek anne tutun sopla işte oradan ya Ne kadar basit Sen örümcek annesin ya ben örümcek anne olabilirim ama zıplama özelliğim yok. Altıma ateş diyorum sana. Aa bir şey geldi. Nerede? Örümcek anne sen misin? Sen de kimsin? Ben sevimliyim sevimliyim. Ya sevimliyim lütfen bana yardım et. Lütfen sevimliliğini göster beni buradan kurtar. Bu adam bana inanmıyor. Lütfen yardım et benim yükseklik korkum var. Ha, annemi yaşıyorum şu anda. Hadi hadi ayıcım. Hadi akıllı ayıcım. Lütfen bana yardım eder misin? Edeyim edeyim. Bir dakika. Ee, ee, Millet çok basit. Şuradan hemen suyu suya açmam lazım. Bir dakika ediyorum hemen yardım. Ee, tamam tamam. Ben şimdi da suyunu açıyorum. Açıyorum açıyorum. Sonra bütün navları soğutuyor. Üstüne de su geliyor hatta. Tamam. Emcek anne şimdi atla suya. Atla. Ah yani aklıma indireceğim ama korkuyorum hala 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 kapanmadı Bak Ah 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 şükür ya şükür Valla örümcek adam senin bu iyiliğini de hiç unutmayacağım Sen bir denize düş senin elinden tutarsan benim adım örümcek anne olmasın Git yalana sarıl sen bana sarılacağına kötüsün sen Ay seninle azıcık çok teşekkür ederim hayatımı kurtardın. Ama ben senin bu iyiliğinin karşılığını mutlaka veririm. Altında kalmam. Gerçekten çok yiyecek anne. Sen çok tatlısın. Ay sen daha tatlısın, daha şirinsin. Şu yanındaki adamı görüyor musun? Bak ne kadar kötü, ne kadar çekim bir yüzü var görüyorsun. Yiyince anne. Efendim sevimli Benim sizin çok güzel değil. İnanmıyorum. O zaman bize bir şarkı söyler misin? Ay beni çok mutlu edersin. Vallahi kulaklarımın pası kili gel şimdi. Gel, gel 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 bak. Ben çok güzel bir konser düzenledim. konserimiz nay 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 Bir varmış bir yokmuş nay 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 Ateşler içinde yanan bir kadın mama dönmüş Ha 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 Bir düşünce seni Örümcek anne geldi. Size bak ya. Borazan gibi sesi var örümcek annenin. Daha güzel şarkıcı yok mu ya? Ha, o ses neydi? Bir ses geldi. Bir ses geldi. Ha, Bir saniye. O ne? Bunlar da kim? Siz de kimi alıyorsunuz? Ünlü cin sahibi siz O sizin adamınız mı? Hayır böyle bir şey söylemedi kendisi bize. Siz hamburger dükkanı açarız. Biz sahibiyiz. Bize para vereceksiniz. E Sevim Nayıcık gelir. E bizim iş yapamazsınız. Ya siz kimsiniz de bize sürekli yolumuzu kesiyorsunuz. Önümüzü kesiyorsunuz. Bizden haraç istiyorsunuz. Ya siz de boyun mu yiyeceğimizi sanıyorsunuz. Çekil şuradan be. Çekil. 3-5 adamını toplamış kuru herif seni. He sana sevimlericiyi yedireceğimi mi sanıyorsun? Sevimlericik bunları tanıyor musun sen? <laughs> koru beni incik Ha, bak beni koru dedi. Gördün mü sen? E şimdi görürsünüz siz. Örümcek adamı daha tanımıyorsunuz demek ha. Bekleyin bekleyin. Örümcek anne kurtaracağım hepimizi. Bu mafyalar artık yeter ya. Bir oldu, iki oldu, üç olmaz. Şimdi bekleyin siz bekleyin. Silahımı aldım. Hepinizi mahvedeceğim. Sevimli de artık bizimdir. Kimsin olamaz. Sevimli ayıcık bizim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Örümcek anne elini kaldırmayı bırak. Hey sen sirene indir bakayım. İndir bak. Valla bende daha büyüğü var ha. Ben size de demiştim benim kocam çok kötüdür demiştim. Sizden daha kötüdür demiştim. Gördünüz mü? Ben ateşe düşerken bile beni kurtarmadı. Şimdi sizin mi acıyacağınızı sanıyorsunuz? Yap örümcek adam kötülük zamanı şimdi. Onlara dersini ver. Heh, hak ettiklerini yap. Alın bakalım alın alın Siz kimsiniz ha Sizi kötü adamlar ha, Beni yenebileceğini mi sandınız işte <laughs> İşte hepinizin aklındadır Gel bakalım gel Şimdi sıra sende adam gel Sen böyle yanına birkaç adam tutup herkesi ezebileceğini mi sanıyorsun ha Etme bulma dünyası Bak gördün mü Yanındakiler gitti bir tek sen kaldın E ee, şimdi eşitlendi mi durum ha? Al bakalım sana <laughs> Gördün mü Aldın mı dersini? He? Bir daha haraç neymiş bilmezsiniz de görmezsiniz de önümüze de gelmezsiniz. Siz kim oluyorsunuz ki sahibiniz olmadığınız bir şey el koyup da para kazanmaya çalışıyorsunuz. Biz hiçbir şeyden para kazanmak için yapmıyoruz bunları. Gel sevimlercik bizim artık ailemizden birisiniz sen. Anne artık var.